Selamünaleyküm arkadaşlar. Yat, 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 yat. Yat kızım, yat. Aferin kızım. Gel, gel, gel. Burada. Gel, gel. Gel kızım burada. Heh, burada. Heh. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yavrularımızın on altıncı günü. Gözleri açılmaya başladı. Maşallah. Memeyi kaybetti. Gel. Gel yukarıda memen. Yukarıda. Bak burada. Hı. Gel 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 biraz daha üstte. Heh. Heh. Buldu. Saf kangal dişimiz. Duman. Bunlar da dumanın bebekler. Yavrularımız sekiz adet. beş erkek üç dişi. Sen memeyi mi kaybettin? Al burada. Tamam. Canavarlar yürümeye başladı. Artık on gün sonra Allah nasip ederse yavaş yavaş ek gıda vermeye başlayacağız. Maşallah aslanlarım. Bir tanesi memeden çıktı. Ortamı bozmaya başladı. Heh. Alt memeden çıktı. Hemen burada. Gel, seninki burada bak. Gel. Burada. Bak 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 bak. Gel. Gel gel burada. Al. Al. Kendisi memeden çıkınca diğer kardeşlerine saldırıyor. Gel altta var bak gel. Alta gel. Burada bak burada. Heh. Al al. Al.
Yine mi bıraktın? Gel. Burada kızım. Hı. Bak ya, o memeyi bulamadı. Gel. Gel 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 gel. Buradan aşağıdan gireceğim. Gir alttan. Gir alttan. Heh. Tamam. Şimdi buldum memeyi. Tospik. Tospik. Burada meme var bak. Gel. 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 Üstteki memeyi al. Tamam. Üsttekini al al. Al. Al burada. Şişt. Al al. Heh. Yine kaptırdım memeyi. Sen aç kalacaksın gibime geliyor. Gerçi maşallah var ama. Şöyle bir gösterelim. Ait. Tospik'i. Ait. Aslan yavrusu. Maşallah. Kuzum hadi git bakalım. Gel. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Gel. Hmm, memeler boşalınca sağa sola saldırıyor. Evet. Heyecanlı savaş başladı. Kendi memesi boş olan sağa sola saldırıyor. Tosuncuk, duydun mu? Gel, bir şeyler bulursan buradan sen de çıkart. Top sende. Arka memelerdekiler biraz şanslı. İşte oralarda daha fazla. Hay maşallah. Kızımız annesiyle oynamaya gitmiş. Bak bak bak, kerataya bak. Annesinin kulağını yiyecek. Bak bak. Annesi de hiç ses etmiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Şapşik, şapşik. Memeyi kayıp mı ettin? He, hı, hı. Bulamazsın tabii. Vay. Aslan. Aslan yavrusu annesinin yanına gelmiş. Artık ayakta duruyorlar, yürüyebiliyorlar arkadaşlar. Meme kapma savaşı hala devam ediyor. Oo, koca olan alttan da aldı, şimdi hepsini dağıtacak. Kara kuzu. Sen doydun mu? Bu doymuş kankam. Hoppa. Maşallah sana. Pirana gibi savaşıyorlar vallahi. Gel. Tosuncuk. Bak burada arkada bir şeyler var diyecektim ama neyse sen git hadi anneyle oyna. Bebiş, senin memen gerideydi. Bebiş. Boşaltamazsın ki sen bunu. Bitirdin mi memeni? Al. Al bakalım. Şunun ayağından mı memen? Al bakalım. Boşaltmış. Hakı canavar gibi emiyorlar. Bu doydu. Gel lan. Sen al buradakini. Bakayım varsa bir şeycikler. Hı. Hı. Yavru doydu çünkü baksana. Karnı şiş oldu. Bu en küçük olan arkadaşlar. Oo, karnı dobiş olmuş. Küçük erkeğimiz bizim. Tabi ilerleyen zamanda o daha da gelişecek. Diğerlerine göre bir tık küçük sadece. Şu an yürüyebiliyor.
Parçaladılar lan vallahi. Nasıl çekiştiriyorlar biliyor musun? Anne hiç ses etmiyor.
Bunlara da yemek verelim.
Bunların bir, bir haftası var aga. Bir hafta on gün sonra vereceğiz. Şimdilik iç paraziti gireceğim. yirmi bir yirmi ikinci güne.
Tuvaletine gidiyor.
yirmi ikinci gün iç parazit gireceğim. Ondan sonra sıkıntı yok. Devam. Kara kuzu. Ay maşallah sana kara kuzu. Dışkıda annenin yardımcı olması lazım. Ama artık çözmeye başladılar.
Başına dışkılara basıyorlar.
Anneye bak, yoruldu, yoruldu lan anne. Tamam kızım, yat kızım, yat kızım. Aferin dumana.
Hadi yavrum.
Hı? Arkadaşlar sayfamıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek kısmetse. Bizi takip edin.